Harbiden de oluyor.
18 cam kenarı 100 lira.
Abi maç var ya. Bana ver, ben yapayım abi.
Varsa yapayım.
Selçuk abi buraya çekin. Trabzonspor'un şampiyonluğu olunca da abi görüyorsun hepsi doldu ya. 26 Nisan dolu. 2 kişilik boş yer var. 27 Nisan 2 kişi. Ondan sonra full. Hiç yer yok. Bütün otobüsler 28 Nisan kalkacak olan, Düzce'den hareket edecek olan hepsi dolu. 29 Nisan full erkek dolu. 30 Nisan full dolu. 30 Nisan saat 11'deki, gece 11'deki araç dolu. Maçka otobüsü full dolu. 1 Mayıs'a geldik. O da dolu. Yani Trabzonlular herhalde Trabzon'a gidecek. 1 Mayıs gene dolu. Gene full dolu. 2 Mayıs artık Trabzon'da şampiyonluk kutlamaları biteceği gün. Boşalma olmuş.
Onlar benziyor. Onlar ufak şeylerdi de.
Ufak şeyleri de niye yanaşmadın?
Niye yanaşmadım? Ben sana gerçek söyleyeyim.
En yakın saat 6'da.
Benim 60 bin lira para.
8-29 şampiyonluk var, onu kutlamaya gideceğiz.
Araçlar full dolu. Hiç yer yok.
İç ek sefer çıkacak mı?
30 da dahil dolu. Ayın ikisine kadar yer yok.
Parası almış.
Ek sefer çıkacak mı?
Çıkmayabilir. Araçlar dahil dolu.
Zaten ek seferler de doldu.
Doldu. Ek seferler. Teşekkür ederiz abi.
Trabzon biletleri şu anda yapılan ek seferlere rağmen tamamıyla bölgemizde dolmuş durumda. Daha öncesinde de İstanbul, İzmit, Gebze buralardan da araçlar dolmuş durumda. Batı Karadeniz ve Marmara bölgelerinde şu anda herhangi bir şekilde yer bulunmuyor. Çevre illerden de Zonguldak'tan olsun, işte ne bileyim Bartın'dan, işte Akçakoca vesaire, Adapazarı'nda bile şu anda soranlar var ancak çift katlı araçlarımıza dahil olmak üzere doldu şu anda. Herhangi bir yerimiz bulunmuyor. Şu anda bugün itibariyle akşam dolu. Ayın ikisine kadar Trabzon'un şampiyonluk gününe kadar kutlamasına kadar tamamıyla dolu şu anda. Ortalama şu anda sabit olarak 6 tane seferimiz var. Ama 6 seferin üzerine ortalama 12-13 tane sefer açıldı çevre illerden dahil olmak üzere ama hepsi de şu anda dolu. Tamam. Trabzon'a ayın 2 Mayıs'a kadar kutlama gününe kadar yer yok.
Çeyrek geçe.